kırk dakikalık bir yolculuktan sonra sabah geldiğimiz yere geldik. Şimdi bir yerden bir bilet bulup Bangkok'a gidelim. Aslında direkt ben Pattaya'dan havaalanına giden minibüsler var. Onları bulsam daha çabuk giderim. Biletimizi aldık. Toplam yüz otuz bir baht. Birazdan Bangkok'a doğru yola çıkacağız. Ekimay otobüs durağına indim. Ondan sonra iki nolu otobüse bindim. Şimdi üç nolu otobüse binip havaalanına geçmeyi düşünüyorum. üç nolu otobüsün fiyatı elli bahtmış. Bizi direktmen havaalanına götürecek. Havaalanına geldik. Şimdi içeri girelim. Tayland'da klimaları en son ayara veriyorlar. Üşüyorsunuz abi ya. Bizim uçak saat gece ikide. Saat şu anda on. Şimdi buradan internetten aldığım bileti çıkartacağım. İlk önce referans numaramı yazıyorum. Sebiller var. Hem soğuk su hem sıcak su var. Güvenlikte sularınızı aldıkları zaman sularınızı dökün ve petlerinizi getirin burada doldurun. Her zaman yanımda kahvemi ve bardağımı taşırım. Çünkü Asya ülkelerinde sıcak suyu her yerde bulabilirsiniz. Böylelikle kahvemiz hazır. Havaalanı böyle. Buraya üçüncü kez gelişim. <laughs> Uçağımın kalkmasına üç saat var. O zamana kadar biraz video düzenlerim. Böyle şarj istasyonları var. Hatta kablosuz şarjları bile var. Yine gitmeden önce e travel nokta gov nokta tr'ye girip buradan bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Bunu yapmazsanız orada sorun yaşayabilirsiniz. Ben şimdi bunları dolduracağım. Linki de videonun altına bırakırım. Mesela ne soruyor? Adınızı, soyadınızı, pasaport numaranızı, telefonunuzu, uyruğunuzu. Bunları teker teker dolduracağım şimdi.
Dört buçuk saatlik bir uçuşun ardından havaalanına vardık. Şimdi pasaport gişesine doğru gidiyoruz. Burada da sıcak ve soğuk suyumuz var. Sevdim. Eh, ilk paramızı çekelim. Bakalım bizden ne kadar kesecek. Arkadaşlar on iki bin T L'yi iki seferde çektim. yirmi bir bin pezoydu. on bin on bin çektim. Benden yaklaşık iki yüz altmış T L para kesildi. Pasaport kontrolünden öyle kolay geçtim ki ben bile şaşırdım. Hiçbir ücret de ödemedim. Kamboçya'ya giderken otuz beş dolar verdik. Vietnam'a yirmi beş dolar. Laos'a kırk beş dolar. Ama burayı sevdim. Buraya ücretsiz olarak girdik. Bana en çok garip gelen şey, YouTube'da burayı çok araştırdım. Dönüş bileti alınması gerek diyorlardı. Yok internetten e-travel sitesine girip bilgilerinizi doldurmanız gerek. Pasaport görevlisine söylediğim tek şey buydu. Biletimi aldım dedim. Ve e-travel'ın Q R kodunu gösterdikten sonra bana geç dedi. Hiç kontrol bile edilmedi. Hatta adamlar yüzüme bile bakmadan pasaporta damgayı yapıştırdılar. İnanın P D F dosyasında kendiniz bile bileti hazırlasanız yine kabul edebilirler. Bilmiyorum, benim şansıma mıydı? Şimdi gidelim bir sim kart alalım. Eleven marketlerinden otuz gigabaytlık bir tane sim kart aldım. üç yüz doksan dokuz pezoya. Bu da iki yüz yirmi iki Türk lirasına denk geliyor. Bir aylık otuz gigabayt bence gayet iyi. on iki tane ülke dolaştım. Hiç sim kart alırken bu kadar zorlanmamıştım. Bütün kişisel bilgilerimi sim kartın uygulamasına yazmak zorunda kaldım. Bir saatimi aldı bu. Otelime gitmek için böyle bir otobüse bindim. Fiyatı kırk peso. bir doların çok altında. Ve böyle otobüs mü desem tarih öncesinden kalma <laughs> minibüsler var. Şuna bakın. Bizim cenaze arabalarına benziyor arkası. Otobüsten indim. Şimdi ikinci bir otobüse bineceğim. Aslında gezmek istiyorum ama yorgunum. Bugün dinleneyim. Yarın gezeriz. Burası dünyanın en kalabalık şehri.
Mandaluyong. Look at that. In Mandaluyong City. Yeah, I'm Alex.
Adama adres sordum, adam minibüsten indi ya.
Abal, abal, abal. You must, you know English? Yeah.
Ben hayatımda böyle kalabalık bir şehir görmedim. Adam minibüsten indi ya bana yolu göstermek için.
You ride the train. Ah, then uh,
Oh yeah. Shut up.
you must stop at
Abi bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu ne biçim?
taking video. What is your nationality?
Türkiye.
Ah, Turkish.
Abi yemin ediyorum manyak bir şehir ya. Şurada biletimizi alacağız. Tanesi on üç peso. Tam otelime gelince piyanoyu görünce sevindim. Kan mı çekiyor bilmiyorum. Gittiğim bütün otellerde piyano vardı. Çalılar suyun üzerinde hareket ediyor. Trafiğe bakın. Otelimden çıktım. Tekrar tren istasyonuna geldim. Buradan Pasay'a gideceğim. Oradan çarşıları biraz çektikten sonra eğer zamanımız kalırsa başka yerlere de gideriz.
Kuha akong dalawa.